Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da YouTube. Hadi işin derinine inelim. Kongre üyesi Rohanna'nın söylediği 6 isimden 4'ünün kim olduğunu tanımıyoruz. Bunların kim olduğunu bulmaya çalışın. Bilgi okyanusunun ortasında kürdan ucuyla bilgi toplamaya çalıştığımızın farkındayım ama bilgi bilgidir. Şimdi biraz sakinleşin, önemli bir şeyden bahsedeceğim. Savaş dönemlerinde şöyle bir durum var. Özellikle Dünya Savaşı'na bakarsanız her diktatör, her halk kendinin bütün dünyayı yönetebilecek saf ırk olduğunu düşünüyor. Sansür Almanyası, Faşist İtalya, Militarist Japonya, Rus İmparatorluğu gibi ülkeler kendi içinde güçlüler ama sandıkları gibi bütün dünyayı yönetecek ülkeler veya seçilmiş ülkeler değiller. Bunu en net ressamda görüyoruz. Rusya'yı 2 haftada alırım, diğer hafta Fransa'ya çakarım, oradan yapıştır İngiltere'ye falan diye geziyor. Ve biraz akıllı davransa bazılarını harbiden yapıp stabil tutabilirdi. Ama aptal olduğu için pek bir şey yapamadı ve sığınakta kafasına sıktı. Peki bu halk nasıl radikalleşti? Nasıl oldu da bu herifin arkasında durdular? Almanya korkunç bir ekonomik krizin içerisindeyken Versay Anlaşması ile birlikte aşağılanmış ve bütün haklarına çökülmüş bir Almanya var. Ne diyorduk? Her şeyini kaybeden insanlar hiçbir şeyden korkmamaya başlar. İnsanları mobilize etmenin ve savaştırmanın yolu budur. Şimdi günümüzde yaşanan şey ne? Aslında bilgi alma yollarımızın ciddi şekilde gelişmesi sonucunda haddini bilme refleksinin artması şuna sebep oldu. Üsttekiler yükselmeye devam etti, alttakiler de ya ezildi ya da birbirlerini yiyerek büyümeye çalıştı. Ama büyümelerine yine de izin verilmedi. Çünkü bir şey olduğu saniyede hemen herkes tepki verip stabil duruma gelmek istiyor. Bu da en alttakilerin yükselmesinin önünde engel oluyor. Bu şuna benziyor. Çoğu ülkede iki farklı politik taraf var. Bunlar halkı her konuda tam ortadan ikiye böler. Bu yaşandıktan sonra çok az bir oy farkı bile seçimlerin sonucunu etkileyeceği için en alttaki popüler olmayan bağımsız %3'lük 5'lik görüşlerin yaşamasına izin verilmez. Daha stabil olan iki taraftan birini seçmeye zorlanırsınız. ABD ve Rusya ve bunların ittifakları nükleer güce sahipken alttan başka ülkelerin nükleer güce sahip olmaya çalışması engellenmelidir. Haddini bileceksin. 50 sene önce nasılsan öyle olmaya devam edeceksin. İnsanlar şu an nasıl radikalleşiyor? Sosyal medyaların algoritmalarında insanları sadece kendi gibi düşünen balonlara koymak ve bu balonları gittikçe daraltarak radikalleştirmek var. Bu algoritmik olarak mantıklı. Çünkü balonlardaki insanlar etkileşim vermeye daha eğilimli oluyor. Bu sayede iki zıt düşünceyi aynı yere koyarak da sürekli bunları orada dövüştürüp bunlara reklam gösterebiliyorlar. Influencer pazarlayabiliyorlar ve üstlerinden para kazanabiliyorlar. Ve bu insanları yönetebiliyorlar. Bu daha önce hiç var olmamış korkunç bir aparat ve bunu bilerek kurdular. Sosyal medyanın kurulmasının tek amacı bu. DARPA dediğimiz kurumun LifeLog, yani insanların hayatını modelleme ve yönetme çalışmasını kapattığı gün 4 Şubat 2004. Facebook'un açıldığı gün 4 Şubat 2004. Gözünüze soka soka yapıyorlar bunu. Önce yönetebilecekleri bir platform kurup bu platformu bir güzel fonlayıp sonra onu özgür gibi gösterip en sonunda bir güzel yönetiyorlar. Gerçek konuşmaya çalışanlar da öyle bir sansürleniyor ki mesela bu hesaptan hiçbir yere yorum yazamıyorum. Çünkü olduğu gibi siliniyor. Yani bu hesap YouTube'da kendisi hariç bütün kanallardan yasaklanmış durumda. Çoğunuzun hesapları da bu durumda. Bu kanalda sert moderasyon açık. Yani çoğu küfürlü veya tehlikeli yorum direkt yapay zekaya takılıyor. Ama bazen de bazılarınız normal bir yorum yazıyor ama algoritma bunu beğenmiyor. O yorum benim önümdeki tehlikeli yorumlar paneline bile gelmiyor. Direkt yok oluyor. Çünkü asıl ekstremistleri öne çıkartıp överken doğru konuşanlara da ekstremist gibi davranılıyor. Bu arada yine bu konuyla ilgili detay bir şeyden bahsedeceğim. Algıda yapılan stratejik hatalardan biri bu ekstremleştirmeden geliyor. Diyelim ki çok basit bir şey söylüyorsun.
İnsanları sadece dinine göre yargılama. Çok basit bir şey değil mi? Sen bunu derken arkadan bir anda iki grubun da ekstremcileri gelip işi sulandırıp senin temelde doğru olan önermenin içine edebiliyorlar. Çünkü bunlar sürekli küçük komüniteler halinde birbirini onaylayan ve mantıktan uzaklaşıp kendi gerçekliğinde yaşayan kişiler haline getirilmiş oluyor. Şimdi özellikle son Epstein olaylarında şöyle bir manipülasyon var. Grup 1 üzerinden milleti kışkırtıp Grup 2 içeriğini yayarak solcuları da Grup 2'ye çevirmek için propaganda dönüyor. Sağcıları zaten manipülasyonla hallettiler. Bütün devletlere sağcıları soktular. ABD denen devletin başında da kendi paralel yapısını ve paralel ordusunu kurmuş bir Grup 2'ci var. Şimdi amaç solcuları da aynı konuma getirip ikisini birbiriyle savaştırmak. Sizi artık bu dünyada istemiyorlar. Sizin çalışmanızı da istemiyorlar, fikirlerinizi de istemiyorlar. Kendi gerçek gördükleri bir şey var ve onun içinde yaşamak istiyorlar. Sizi yok edip yerinize robot koymak istiyorlar. Kendi evlenecekleri kişiyi bile robot yapmak istiyorlar. Elon Musk isimli kişi muhtemelen bir nükleer sığınakta falan oturup bütün gün tweet atıyor. Hiçbir aile bağlantısı yok. Hiçbir çocuk yaptığı kadınla düzgün ilişkisi yok. Hiçbir arkadaşı yok. İnsanları istemiyor çünkü. Bunlar sadece kendisinin ve robotlarının var olmasını istiyor. Bunu yapmanın yolu da insanları birbirine sokup soykırım yaptırtmak. Çünkü cepheye milyonlar götürmenin tek yolu radikalleştirmekten geçiyor. Radikalleşmeyin. Tepkiyi doğru yere odaklayın. Bu arada şu Eyes Wide Shut thumbnail'i konusunda kendimi açıklayacağım. Sandığınızdan çok daha temkinli ve dikkatliyim. Bir cümleyi söylerken bir cümlenin kaynağı ve doğru olup olmadığı benim için önemli. Bu yüzden o filmi gittim tekrar izledim. İnceledim ve thumbnail'ı öyle koydum. Yani o filmden çıkarttığım sonuç şu. Ne doğrudur ne değildir bizim önümüze atılan bilgilerle belli değil. Ama özellikle karakterlerin bir şizofreni sarmalında hayat yaşamaya çalışması ve Tom Cruise'un karakterinin yatağına maske koyulduğunda hiçbir şey yapamayıp oturup ağlaması bulunduğumuz öğrenilmiş çaresizlikle ilgili bir açıklamadır. Bu durumdan çıkmak da çoğunluk olduğunuzu fark ederek başlar. Akılcı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. F out.